Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada.
Evet arkadaşlar, Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Diğer videoda dediğim gibi bir tane bango indirdik videoda. Şunu yakalamam lazım. E şurada. Aldım sayılır da şu an.
Çekelim mi?
Kaçak. Acaba bangoları iner mi dedi buraya? Allah aşkına. Gel.
Yakalasana, niye yakalamıyorsun?
Yakalayamıyorum.
Neydi?
Aa, burada yerde görmüyor musun? Evet arkadaşlar, bunu yakalayacağım da. Yakalayacak da. Nasıl yakalayacak?
Çok az lan o.
Dede çok aç da. Gel. Kümes hayvandır belki. Gel. Allah kümese girecek. Gel. Girmez bu kuş kümese. Arkadaşlar zorla kuş kaldırmayalım mı? Geç. Geç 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 geç. Hoppa hoppa. Sakin sakin. Hop. Hayırlı olsun. <coughs> Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Buralara. Hem sana hem bana maşallah. Evet arkadaşlar. Kaldım bangoyu görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bango yakalıyorum. Çıkın şimdi gel. Dede. Bangoya bak bakayım, göster bizlere şu güzellik bango.
Güzel.
Güzel. Güzel bango arkadaşlar.
O on numara bir lan.
on numara bango, aynen öyle. Salmaya sakın kaçırma. Evet, böyle. Dedemden onu fotoğraf alayım. Dede gel. Geç arkayı biraz da. Geç arkayı biraz da. Geç arkayı biraz da. Poz ver bizlere. Şapkayı çıkart da yüzünü görelim ya.
Ulan Utku sen ne yapıyorsun beni ya?
Heh.
Artist mi yapacaksın oğlum?
Poz ver.
Ha, nasıl?
Kuşu göster, kuşu.
Utku.
Reisle birlikte bango yakalıyoruz. Hadi de.
Ee, daha ne istiyorsun?
Hoppala.
Hoppala.
Gel. Arkadaşlar Hakan abinin bir iki tane kuşu benim burada kalmış. Bir tane dolapçısı. Şu baskısı. Gel. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Kırmızı kanat bango yakalıyoruz. Yani. Yani. Yan ve cane cane intikam kanımda. Gel.
Ben benim kuşları içeri atayım. Biraz da atayım. Afiyet olsun gençler. Eee tebe kızan. Eee. Geçin. Arkadaşlar bango yakalayınca böyle sevinçli oluyor insan. Biz de o hesap olduk şu an. Gel. Uçmayın uçmayın valla. Uçmayın ha. Bir kere yere inin, yüzünüzü görelim. <laughs> Uçup uçurmayacaktım da uçuracık. Uçsunlar biraz. Hey maşallah be.
İsko bu şeyi. Bizim arkadaş.
Kim o? Evet. Kuşçu yalanlarından biri. Söyle dede. Bizim Ahmet abi, bizim Ahmet abi ne dedi? Bunlar arkadaşlar rüzgar öyle olduğu için biraz daha yerden turlatsalar mahalleye geçecekler. Gel. Sonra Recep abi de kaldırdı. Biz de yağmalayalım. Hadi bakalım Yasin salla gelsin.
Aa.
Ya benim dolapçı Recep abiymiş, geri geldi. Gel. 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 Dolapçı gel buraya gel. Recep abiyle mesela biz tutuş olsak şu an sen adam seni almıştı. Evet. Riskli. Bakın nasıl alacağım şimdi gel. Aa poşet geldi. Hoş geldin poşet. Sen nereden geldin? Lan dur dur kalkma kalkma kuşlarım. Dolapçı kalkmıyor, uçmayı sevmiyor. Ama Hakan'ın kanatları geliyor arkadaşlar. Uçacak o da.
Ya İsko.
Dönek dönek. Dönek dönek dönek. Arkadaşlar dönek geldi sinekten bir tane de. Recep abi onu gösterdi. Bizim küme uçuyor arkadaşlar. Aa geldi gel. Vallahi geldi gel. Bakın burada gel. Renkteymiş kuş da Bursa'ymış bakın orada. Hop indi gel.
Bir daha dönerse arkadaşlar o kuş bizde bu arada. Ama dönmedi. Orada da illa Recep abi geliyor ha. Kuşlar uçuyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Gel.
Çok baktı mı buna?
Bantlayacağım, dur gel. Evet, Arap dolapçı çekeyim sizlere. Gel. Uf uf uf. Sakin ol şampiyon. Evet böyle dönüyor. Dönüyor, anlatmaya gerek yok. Kuşlar döküldü arkadaşlar. Dur benim dolapçıyı alayım buradan bir daha. Bir daha bir daha. Nerede benim dolapçı alayım? Hoppa. Bir neyse laps diye alırım kuş arkadaşlar bu arada. Şşt şşt şşt. Yiyin yiyin. Afiyet olsun gençler. Dede videoyu şöyle tut. Ben bunu bantlayayım. Tut böyle videoyu. Hayır, elini koymadan. Böyle tutacağım bak, böyle iki parmak.
Ya tamam anladım.
Evet, elini koyuyorsun, olmaz. Dede şu eldivenleri bir kere bir çıkar. Abi böyle tutmayacaksın. Şu iki parmak var ya, şu iki parmak. Dede ne yapıyorsun dede? Abi şu iki parmak, heh, böyle tutacaksın. Sık. Telefonu tut.
Tutamıyorum.
Niye tutamıyorsun?
Tamam.
Heh, hiç öyle tut. Arkadaşlar ben şöyle göstereyim. Telefonu yamuk tutuyor dede. Elde tutuyor. Bak şöyle bir göstereyim. Hemen bantlayıp alacağım. Yakaladık arkadaşlar. Bunu da bantladık, salalım. Ver. Arkadaşlar ben aldım. Bakın bango şurada. Bantladım onu. Ben arkadaşlar şu an yerlerinde duramıyorlar bakın. Hep uçmak istiyorlar, ondan kaldırıyorum. Uçsunlar, kaçak geliyor. Aa bir şey geldi, gel. Ne geldi? Bir şey geldi de. Acaba benim telefonum arıyor, anlayamadım ki. Yok, Hakan abi aramış. <laughs> Hakan abi on beş dakika önce aramış. Saat kaç? on iki. Hakan abi buraya gelmesi bir. Biri bulur hatta.
Ya. Abi benim mavi kanat burada kalmış. Hakan abi açmıyor. Geri kapatıyor. Gel. Gel. Şöyle yere elimi atayım. Direkt yere insinler. Direkt yere dökülüyorlar. Maşallah kuşlar. Ben arkadaşlar kendim mavi kanadımı alayım da. Allah alamadım lan. Gene alamadım. Bak şimdi sinirleniyorum ha kardeş. Şunu alacağım. Başaramadım. Aldım. Şöyle camı açıyoruz. Dubleks bina gibi. Hoppa. Hoppa. Dede ne yapıyorsun? İyi misin? İyi. Neyse arkadaşlar ben videoyu sonlandırayım. Güzel bir bango yakaladık. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere. İyi seyirler.
Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.